Bak. Arkadaşım. Bak hele. Tüylü mayanın deve çamı. Nenelerimizin kıl darağı bu, kıl darağı. bin dokuz yüz yetmiş beş. bin dokuz yüz altmış bir. Açayım. E, bu kömürlü trenler varken o zaman da yani bunu kullanırlarmış. Bu hobi olarak yirmi beş senedir beri bu işi yapayım. Böyle ufak tefek bazı eşyalar buldum. Bunlara bana merak sardı. Bunları kaldırdım. Yani çok seviyorum işi. İçime nakış gibi işlemiş. Bunlar benim ömrümü günde yedi dakika uzatıyor. Bunlar. Buraya girmezsem rahat edemiyorum. Atmaya kıyamadım, biriktirdim. Bazı talebelere göstermek isteyeyim bunları diyeyim işte, zayi etmeyin. Bu, bu gülmüş herhalde. Bu ince iplikleri gayet ince bir ipliği var. O da değiller yani. Pek ben bilmiyorum. Altın işlemeli gibi söylediler yani bunu.